Şu web kameramı açabilsem. Yani daha güzel olacak ama bir dakika. Açın. Tamam. Web kameram açılmayacak belki. Aynen. Şu anda tamam değil mi? Ses geliyor. Ses geliyor değil mi? Şimdi oyuna geçeceğim. Oyunda da ses geliyor mudur? Orayı bilemeyeceğim. Bir dakika. Deneme amaçlı bir oyun. Bu arada arka planda kaç tane Google açtım ben ha? He, tamam, bir de ekran paylaşımı. Oyun açık burada. Burada oyun açık. Şimdi ses geliyor mu? Ses geliyor mu? Tamam.
Evet. Bu arada şeyleri izlediniz mi bilmiyorum da yayının sonunda bir şey izleteceğim. Git Nazlı. Sen bu yayında yoksun. İyi bastım enter'a. Şaka yaptım, gel gel, şaka yaptım ya. Lan enter enter. Bir de okumazlar ya. Al. Yeniyor. Yeniliyoruz. Naz hayır hayır. Çık. Çık. Bir yayında da rahat yapma. Naz video. Geçen yayını beraber çektik. Tamam ama. Aa, benim arkadaşım. Sakin ol. Neden boşluğa ateş ettiğini sorabilir miyim? He. Boşluğa ateş etmiyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. O kadar edeceğim ki. Tepeme füze yollandı. Evet. Başlamasam da böyle izlesem. Ama bak, lav öğütücü. Şimdi bir kişi bana şu silahı bir söyleyebilir mi? Lav öğütücü, pro silah. MK7. Görünmez mi olmuş la bu? Hala görünmez olmuş. Oyun çöktü. Oyun çöktü. Gel.
Az sonra oyundan atacak. Abi ben çatışma alanları da hiç gitmeyeceğim valla. CTRL. Ben burada gariban gibi bekleyeceğim. Abi bu ne lan? Çöktü, oyun çöktü. Abi ne yaşıyorsunuz siz burada? Abi yok. Şu anda oyunun ne kadar kastığını bilemezsiniz. Adamlar kafama kafama bomba atıyor ya. Bir kişi karşıma çıktı an yanarım. Bir kişi karşıma çıktı an yanarım. Adamdaki prosuya bak. Ben fareyi büktüm. Taradım. Fareyi büktüm. Abi oyuna daha yeni başladım ya. Kapayacağım harbiden oyunun sesini. 50 34'e 50 kazandık, tamam. Ölmeye göreymiş ya abi. Abi Cadılar Bayramı temasından almış. Evet döneceğim, evet. Hayrandık lan Allah'ım billahi. Benim bilgisayar GG. Bak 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 bak. Abi benim bilgisayar GG. Ben YouTube'a geri dönmem lazım. Oyunu kapatmam lazım. Kapatabiliyor muyum? Kapatamıyorum. Şöyle üste geldiğinde. Kapan. Allah rızası için kapan. Tamam git git. Valla. Diyorum. Ben böyle bir yayın görmedim. Valla ne yapak artık? Microsoft Store'a da giremem. E ben de kanalıma gideyim artık. Ne yapayım? Diyor burada. Ya dur, size izleteceğim şeyi izleteceğim.
Benim ses geliyor değil mi? Yani paylaşım durdu mu? Ses geliyor mu? Heh.